Evet, yemeğimiz pişti. Fırından çıkarttım ve hatta gördüğünüz gibi yarısını yedik bile. O kadar lezzetli olmuş ki tadını muhakkak yapıp deneyip tadına bakın derim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Göz haklarınızı lütfen helal edin. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Selamünaleyküm. Yeni bir tarifte tekrar buluştuk inşallah. Bugün yemeğimiz köfteli patates. Fırında köfteli patates yapıyoruz. Köftesini tamamen İzmir köftesi denilecek şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kıyması, kilogramını tam bilmiyorum ama 1 kilo vardır diye düşünüyorum. Birkaç dilim ekmek ve bir büyükçe soğan. Şöyle yakından göstereyim. Rendeledim. Ekmeğimi de hafif ıslatıp rendeliyorum. Daha ufak ufak olsun diye, içinde gözükmesin diye. İçine biraz tuz, karabiber, isteyen acı pul biberi ya da tatlı pul biberi de atabilir. Sonra iyice yoğurup biraz beklettikten sonra tepsi aşamasına, bölümüne geçeceğiz inşallah. Şimdi ben etimi, köftemi iyice yoğuracağım. Ondan sonra diğer aşamalarına geçeceğim inşallah. Evet, ben göz kararı damak tadımıza göre biraz acı pul biberi, karabiber, biraz tuz ekledim. Şöyle göstereyim. Yarım yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. İsteyen ekleyebilir, isteyen eklemeyebilir. Ben biraz rengini, hani biz Adanalılar biraz kırmızı sevdiğimiz için biraz rengini kırmızı yapmak istiyorum. O yüzden biraz biber salçası koydum. Dilemeyen koymayabilir. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Köftenizin kıymasını az yağlı ya da en fazla orta yağlı kıymadan tercih edin. Ya da dana kuzu karışık kıyma da yapabilirsiniz. Çünkü çok yağlı bir kıymadan köfteleriniz dağılır, tutmayabilir. O yüzden az yağlı ya da orta yağlı tercih edebilirsiniz. Kuzu karışık, dana ile karışık da yapabilirsiniz. Tek kuzuyla da yapabilirsiniz. Artık bu sizin tercihinize bağlı. Benim bugünkü kıymam kuzu dana karışık kıyma. Biz daha çok seviyoruz bu şekilde. O yüzden ben böyle kullanıyorum. Size de bu naçizane bir öneri olmuş olsun. Evet, patatesimi de şöyle doğradım. Hafif kalın olacak şekilde şöyle göstereyim. Sonra üzerine biraz tuz, biraz pul biber, biraz karabiber ekledim. Ve biraz da sıvı yağ ile içine ekledim. Şu anda gözükmüyor ama içine de biraz sıvı yağ ekledim. İster zeytinyağı, ister herhangi kullandığınız bir sıvı yağdan ekledim. Kullanabilirsiniz siz de o şekilde. Şimdi bunu iyice harmanlayacağım, karıştıracağım ve köftelerimle birlikte tepsime yerleştireceğim ve pişirme kısmına geçeceğim.
Evet, köftelerimi ve patateslerimi bu şekilde dizdim. Gördüğünüz gibi. Şurada da biraz domates salçası, biber salçası ve biraz daha pul biber ekleyerek tatlandırdım. Biraz da sıvı yağ tabii ki. Karıştırdım. Şimdi bunu içine, yemeğimin üzerine şöyle yavaş yavaş gezdireceğim ve fırına vereceğim. Burada bir şey daha belirtmek istiyorum. Eğer köfteniz bu şekilde şekil almıyorsa yaptığınızda şöyle muhakkak içine biraz varsa galeta unu, eğer yoksa kuru bir ekmeği elinizde ufalayarak ya da rondodan geçirerek köfte harcınızın içine karıştırın ve yoğurma işlemini bir 5 dakika daha o şekilde yapın. Yoksa köfteleriniz bu şekilde şekil almaz. Benim köftelerim de biraz şekil almayınca ben de içine biraz galeta unu eklemek ihtiyacı duydum ve ekledim ve daha güzel şekil aldığını gördüm gördüğünüz gibi. Şimdi artık pişirme işlemime şöyle sosumu gezdireceğim ve pişirme işlemine geçeceğim. Ve artık yemeğim fırına girmeye hazır. Son halinde bu şekilde göstermek istedim size. Nasıl olduğunu görün, nasıl yapmanız gerektiğini bilin diye. Bu şekilde çok lezzetli, misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz garantili bir yemek bu. Şimdi artık fırına verme vakti. Evet, yemeğimiz pişti. Fırından çıkarttım ve hatta gördüğünüz gibi yarısını yedik bile. O kadar lezzetli olmuş ki tadını muhakkak yapıp deneyip tadına bakın derim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Göz haklarınızı lütfen helal edin. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere diyorum.